Batının gözünde soykırım, kendi insanını kaybetti. Hristiyan Müslüman oldu. Musevi Müslüman oldu. Eyvah, müthiş bir soykırım oldu. Benim neslim bitti, dinim bitti diyor. Soykırım buna söylüyor. Yani Müslümanın Hristiyan olması lazım diyor. Ayağa kalkın. Allah hesabını sorar. İslam adına iktidar olanlar, batıla koşanlar, kendinize gelin. Haçlı'nın yüzlerce sene yapamadığını kendi elinle dinine, milletine yapıyorsun. Kendine gel. Soykırımmış. Anladınız mı espriyi? Anladınız mı espriyi? Şark projesi işte bunun adı. Bunlar geldiler. Anadolu coğrafyası bunlara ait değildi. Bizi kimliğimizden uzaklaştırdılar. Öyle, öyle güzel bizi aldılar, götürdüler ki biz Hristiyan olamadık. Musevi olamadık, Müslüman olduk, eyvah! Soykırım dedikleri şeyin adı bu.